İyi ki de girmemişsin.
Aynen, iyi ki de giriyorum. Herkese merhaba gençler. Ee, bugün kara hasatlı nidale oynayacağız Urf'ta.
Geri oyna.
Yanımda e, her zamanki duom Süleyman var.
Öldün çık.
Ölmedim. Ee, Süleyman Kaynana, bir de Yunus var. Yunus ne oynuyor Yunus? Mid oynuyor. Kata oynuyor Yunus.
Biz oynuyor diyecektim ben.
Ya. E açacağım ikinciye. W açardım ya. Çok canımız gitti.
Geri oyna, geri oyna, minyon kesme, gelecek hemen.
Aa, tuttu galiba bir tane. <laughs>
Geliyorum geliyorum, minyon kesme, minyon kesme. Minyonlar gelsin, iyi fazla minyon kesme. Bırak lan beni. Kemal hazır mısın? Bak bekle Kemal, otuz saniye sonra sıçra gelecek.
W açardım.
Bak sıçra gelecek otuz saniye sonra.
Ama
üç olayım, keseriz bunları çok rahat.
çok tam on saniye bekle, benim de gelsin. Arkadaşlar W açacak ikinci ama çok hızlı.
Hadi üç olalım. Sıçra da. Büyük minyonu kaçırmamız lazım.
Çık can bas.
Lan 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 basıyorlar.
Canımı doldurayım. Çık. Canımı doldurayım biraz. Fullledim lan canımı. Yeme beni.
Ne yapıyorum şu an? Yememeye çalışıyorum. Yemeyeyim diye.
Canımı doldurmaya çalışıyorum. Kafam karıştı.
Lan ne yapıyorsun manyak?
Q yersem ölürüm ya. Onlara.
Aman abi.
Bak şu Q'lardan birini yese dağılacağım. Biraz can basıyorum yaklaş.
Al bas. Şu an canımı fulledim. Hadi girelim artık. Çok olmaya başladılar çünkü.
Hayır ya.
Bak kanka, benim en sevdiğim yönü biliyorsun Urf'ta şey, beklemiyorsun ya, at gibi direkt geliyor.
Biri öldü.
Kill alamadım lan.
Hı hı.
Almışım.
Aldın aldın şeyi. Şeyi.
Ama full Q E yapıyorum.
Çıkalım.
Eğlenceli.
Bir de Kayn'da çok iyi. Hem canını regenliyor hem W slow oluyor. Q zaten sınırsız. Bence gitme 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 gitme. Hazır mısın? Yaklaş. Dodger Dodger. Kör oldum. Neyse bırak gidelim.
<laughs>
Kaçın la ulu ulu ulu. Hazır mısın Kemal? üç iki. Şaka yaptım, kaç lan. Kemal hain misin? Sen orada dur, ben burada yokmuşum gibi davran. Adamlar sana vurmaya gelsinler, ben indireyim hemen. Yukarı doğru git, aynen oralarda dolaş. Aynen. Saldır, F B I open the door. Adamlar bana tutuştur hatta.
Ben can basayım.
Nasıl? Beni tanıyor musun?
Şuraya cam basmaktan oyunu oynayamıyorum.
Aslı o zaman Allah Allah. Şaka yaptım. <laughs> Hadi lan bir tane. Mızrak.
Uy!
Helal lan. Çık çık çık. Öldüm. Aga be.
Of.
Kemal'in can çekişini izledim.
Evet ya. Fena stun yedim oradan.
Orada beni iyi sattım bu arada, gördüm onu.
Kanka Q, ben Q kime tutarsa ona, ona da aldığım için Q şeye tuttu.
Öldüm lan. Gelir gelmez öldüm.
Bak gelmez olaydım. Gel cam basayım.
Minyon kesmemiz lazım. Bırakacağım lan. Öldüm lan.
Lan benim içime niye giriyor? <laughs> Çık sen git base'e git.
Brand'i ben döveceğim. Altı olmam lazım. Sizin içine gireyim de bari. Beni bırak lan. Ah. Beni bırakın, ben human. Ben burada canımı toplayacağım. Ben bilmiyorum yani. Kes minyon kes. Kes kaplan.
Bek.
Altı olalım.
Biraz
Benim dönüşmem lazım ya.
Ya help me.
Kanka çok uzaktayız biz bu. Soludan işte. Oo, iki kişi kovalıyorlar. Altı olmamız lazım. Minyon kes.
Kaçtım ki.
Hazır mısın Kemal? Girelim mi Brand'e? O ne lan? Öldük. Ölmedik. Benim altı olmam lazım. Ben altı olursam yapacağız bir şeyler. Kemal ben altı olunca sıçrayla girelim adamlara, okey?
sıçram yok.
Altı oldum ben.
Kanka kaçma. Ay! Kapışacağım benimle.
Ultra.
Kör oldum.
Geliyorum.
Keseyim mi bunu ya? Aa.
Aa, Brand çıktı. Dal istiyorsan ultim var. Bak bak böyle bak artist yapıyor. Dal saldır F C yok bunu da.
Ay.
Hayda öldük. Bu bir öldük ki.
Ya çok O P kartısı ya beyler.
Brand taşıyor bu arada. Lux hiç walk yapma.
Ee, Urf'ta Karasat Nidalee'yi oynayamıyoruz. <laughs>
Kemal oynayamıyor arkadaşlar. Maç başı Q'leri kestin mi kanka?
O, kanka kesmedim. Videoyu bakarsın orada. Mükemmel Q'larımı görüp Ya
Benim dönüşmem lazım. O yüzden adamları vurmaya oynayacağım.
O P ya takımda. Gitmeye oynayacağım da öleceğim sonra.
Yine bir şey olmaz, öleyim, dönüştükten sonra bir şey yapamazlar ki bana. Büyü geliştirmem lazım. Ben hain pusu yapıyorum.
Ay.
Hayra. Hayra. Bekle. Hiçbir şey yok, hiçbir şey yok.
Uy!
Uy.
Tamam E tutturalım ya. E çok pro. Can bastım. Lan can bastım. Lan oğlum sana can basmaktan ben ölüyorum artık.
Ölüyorum lo.
Dur dur. Dur dur kaç.
Ölüyorum, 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 ölmedim. Bugün de yaşıyoruz. Dikkat ölme. Ölüyorsun lan.
Nerede?
La la.
Nereden gördü o ya?
Dikkat. Bak bugün de dodge'luyoruz. Rengar yardım istiyor. Rengar nerede lan? Rengar ölmüş.
Bak kafa attı.
Nida Lux lane değişik diyor. Nida Lux kim lan? Oğlum Lux diyor ki Lux karşı takımda lan.
Oğlum karşıya ne kadar kastırmışlar.
Niye dedim?
Bir de bize, bize diyorlar. Baksana Pantheon'a. Biz burada zaten zor duruyoruz.
altı on bir.
Orada nasıl duracağız? Değil mi?
Ben ben çıkış ben çıkış ben çıkış ben çıkış canım bir. Dön ona geri dön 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 Lux'a geri geri Lux. Ne yaptı lan bu Lux? Geliyorum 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 geliyorum. O ne lan? <laughs>
Güzel.
Dönüşme geldi mi let's go?
Ben de base atayım ya.
Kafama Brent geldi.
Döner mi ya bu maç? Dönmez bence.
Ben kasılırsam döner. Biliyorsun.
Şey ya. Pantheon'a baksana nasıl oynuyor. Pantheon'u kesemezsin ki sen.
Onu da siz kesin bir zahmet değil mi?
Kesemeyiz.
Bence keser onu Rengar.
Bak ölüyor. Hala ölüyorlar oğlum, nasıl kes?
Bence pis keser. Adamlar nerede? Adamlar nerede? Ejder mi almışlar lan onlar? Kemal üç, iki, bir hızım basıyor.
Eğer adamların beşi de middeydi. Eyvallah, teşekkürler yani.
Ulti atamadım.
Ben ne?
Adamlara bak. Nasıl stun yedin lan? Çık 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 çık. Allah'ım senli. Hadi professional sıçra adam.
Oğlum şunları kes.
Merhaba arkadaşlar, ben geliyorum. Hadi keselim artık onları ya. Çok olmaya başladılar ya.
Uy, benim Q'yu nasıl tuttu?
Kesemezsin diyen kimdi?
Oğlum benim Q'yu görmedin galiba.
Oğlum benim W senin Q değil. Benim W vurdu bana. Bak böyle.
Hayır benim Q da tuttu.
Bak böyle. Bakarız lan videodan.
Benim bak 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 Q'yu gördün mü?
Bak. Bak ölüm ölüm ölüm.
Benim Q daha çok vuruyor kanka.
Benim W daha çok vuruyor.
Kanka bir
Evet arkadaşlar, yorumlara yazabilirsiniz kimin. <laughs>
ya tamam yazsınlar görüyorlar.
Uy.
Bak buradan Q atıyorsun çalıyorsun mesela. Ayıplık mesela. Gerçekten olamadım. Bak
Zıbap. Öldüm bir tek. Abi.
beni sal. Beni sal. Bak tek yemek istiyor değil mi? Bak izle.
Hadi izliyorum. Hadi hadi at köyüne. Kimin şeysi daha çok vuruyor? Benim kanka gram vurdu.
Ya ya kesiyorum ya.
Uy uy uy. Hadi ey at, ey at çal. Tamam. Oha!
Ne? Ne?
Bir tek yedi.
Kim tek yedi lan? Lan.
Kata kata.
Ne?
Kata o neydi kanka?
Kanka kaç kere hasat kastın sen?
Ben mi? on bir.
Helal.
Senin kaç?
Oğlum
Benim W istiyor ya.
Meğer o tek yediğimi kimse görmedi.
Ne yapıyor? Biz ne yapıyoruz? Biz ne yapıyoruz?
bu ne lan?
O güzel. Oha tek yiyor. Yat lan aşağı.
Oy!
Yeter. Ultimi attım lan ona.
Çekin.
Ultimi attım. O öldü kimse.
Ya çaktırmayın, ben aslında şey oynuyorum.
Ay o da ölürdü o.
Oynayayım. Aslında fizik bak.
Oy!
Aga be.
Oğlum düz vuruş gibi ulti attım ya. Ya çıkar.
Ulti.
Oy!
Oğlum lan Kemal niye öldürüyorsun adamı?
Neden?
Adamı öldürdün, beni de öldürdün. Ultiden çıkıp çıkacaktım abi. Ölmeyecektim yani kulenin demecine.
Bırakın lan onu.
Şeyi tutam, şeyi tutam. Ee, ejdere.
Oğlum bırakın şu çocuğu. Ya çocuk tek attı. Oy! Ne yapıyor lan?
Nikon'un ultiye bak.
Çok penta.
Evrim quick team fight fight. Vur vur vur. Ultiden çıkmıyorum, çıktım mecburen. Süresi bitti.
Oy!
Eyle çıkıyormuş gibi yapın kanka.
Beyler Karas kastık.
Gayret'in bir tane daha.
Tek at.
Oh, havada vurdum. Havada vurdum. Gördün mü şey? Ka e, kata.
Gördüm.
Ejder gel kanka, ejder gel, ejder al.
Ya. Havada şeyi vurdum. Brand'i. Ben aldım bunu. Ha, Kemal izle izle, hazır mısın? İzleme izleme, kapat kamerayı. Uy. İyi tek yedi.
Uy. Bu, bu niye böyle?
Oğlum Veigar çok fazla vuruyor.
Aynen ultisi var ya.
Oy!
Uy, o ne lan?
Oha.
Kemal çok vuruyor.
Bir Q'ları tutturabilsem. Uy!
Oğlum Kemal Q aşırı çok vuruyor. Benim W daha az vuruyor gibi.
Kanka önceden çok vuruyor olabilir de şu an kasılınca benim daha çok muhtemelen.
Bana da öyle geldi. Bu ne lan? Ayıp lan bu.
Aga be. <laughs>
Ölmeyin lan.
Bekle, izle izle izle.
Süleyman geldiği gibi böyle.
Uy! Ye onu.
Basın üstüne basın basın F B I olsun. Uy. Kemal
Neden ki? Amaç neydi?
Kaçın. Kaçıyormuş gibi yapın. W. Kaçın gerçekten kaçın. Hazır mısın baba? Bak havada havada.
Pantheon geliyor.
İzle. Geldim Pantheon gördüm seni.
Alırsın onu. Ah, minyon olmasa. Hadi.
Aa!
Hadi.
Al.
Kanka ne kadar ne kadar uzaktan vurursan o kadar çok vuruyor.
Evet kanka Piper gibi. Biliyorum.
Hiper mı?
Evet. <laughs>
Bu nereden çıktı lan?
Ye şunu sen. Ye şunu.
Gördün mü? Bu ne yapıyor lan? Alamadım. Rengar'a bak. Hop hemen kuleyi düz vuruşla alayım.
Diğer böyle kimse görmedi, duymadı.
Sen yine tek mi yedin birinden?
Yok tek yemedim bu sefer.
Nereye attın sen? Aha bak bak. Uy!
Ne oldu? Ya nasıl çaldın onu?
Evet işte ona diyorum. Yarı canlı atmıştı. Sen biraz vurunca tek yedi çocuk. Gel ejder alalım.
Oyunu bitirelim.
Ulti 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 attım attım vallahi attım.
beş bin param var. Öldüm be. beş bin param var. Beyza. Barona girdiler.
Benim ultim güzel.
Giremedim.
Baron'dan alamazlar ki sola baronu. Lan Veigar oyunu bitiriyor.
Ne yapıyor lan bu?
Dinle bari ejder alayım. Şaka yapma.
Gel gel kata sen kill verelim.
Ejder'e gelin, ejder'e gelin.
Adamları otuz kişi birden kovalıyoruz, hadi bakayım.
on beş kişiye saldırdım. Çaldıracak sandım. Çaldırmadı. Adamlar nerede? Ha Brand'i gördüm. İzleyin bak. Brand'den sonra yaşıyordum ama arkada yapar. Lan ben nasıl öldüm? Ben yine arada kaynadım ya.
Ama ama ama
Bak ikidir arada kaynıyorum ya.
bu bana yapılamaz. Yapılmaz. Hep bir şey var.
İkidir arada kaynıyorum. İkidir arada kaynıyorum. Çok iyi.
Uy. Bir dakika. Ha, atladım lan.
Ha, Pantheon'un yazdığına bak. Bot rap salakları nasıl kastırmış.
Hı, İkimiz fena kastık ya. Taşıdık full. Ben dedim ya başta kesin yenildik dedim. Büyü direnci çık bu arada birazcık. Karşı full büyü. Karşı, karşı full büyü kanka.
Nereye gitsem diye düşünüyorum.
Büyü direnci çık. Nerede burada?
Gel buraya bir.
Merhaba.
Bir gel. Sen geç kanka karşıya.
Brand'i izle. Kemal izle izle izle. Kemal izliyor mu beni? Beni izle Kemal. Bekle bak yükümü biriktiriyorum. Düz vuruşu teklemeyi deneyeceğim. Bunu değil tabi. Hop. üç, iki, bir.
Bir rakip katledildi.
Vay bak bak bak. Çaldırmam onu. Hadi bakalım. Penta penta beşte beş.
Evet, çalmaya gidiyorum tam.
beş beşte beş beş beş. Ama beşte beşimi çaldılar. Where is my fucking five to five? Aga be. Yok ya. Hadi bitirelim oyunu, çok uzadı. Hayda öldüm.
Şşş.
Niye beni? Oy! Ölmemişim. Öldüm diye saldım.
Ben tankladım.
Öldüm diye salmıştım beyler.
Ulti! Şu.
Oy!
G G ya well.
Ne teslim olalım. Teslim ol açıyorum.
Aç teslim olacak. Aynen teslim ol.
Hadi tur verelim. <laughs> Troll olsun.
Oğlum veriyorlar lan.
Verin, evet ver, evet ver. Troll olsun.
Tamam ver.
Kemal ver lan.
Verdim kanka. Verin.
Vermedim yalancı.
Vallahi verdim. İzleyin.
Kanka hayır zaten şeyi oylamayı şeyi başlatmadım. Yunus ikinci eveti ben verdim. Geri kalanlar full hayır verdi.
Yemin ederim kanka. Yemin ederim kanka verdim.
Peki.
üçe iki de kayb e, başarısı oldu.
Hı hı. Ben ejdere gidiyorum. Tam yengecin üstüne atladım.
Aaaa! Kör oldum. Kör olduk.
Sakin, niye bağırıyorsun?
Çok fena kör olduk.
Oha ama ya.
Benim yüzümden şey öldü ya.
Ben beyler çok şey ya.
Sana rehberlik edeyim.
Oğlum canım azalmıyor lan, çok iyi.
Kardeş Sülo yardım. Sülo?
Koş bana doğru.
Kaçtı adam.
İzle Kemal gir. Abi ulti atamıyorum vurmadığım için. Rengar tekledi.
Ben base atıyorum ya. Sur mu versek lan cidden yeniliyor gibi olacağız.
Vermezler vermezler. Bizim tim vermez.
Bunu satacağım ya. Hiçlik. Ayakkabıyı sattım gerek. Ne oldu lan?
Size bak tekliyor. Hadi trolle sur verelim. Adamlara verin diyelim. Ben Enes Batur diyelim, versinler. <laughs> Veigar ahu yazmış kesin. Baron baron gel, baron gel, baron gel, baron gel. Helal kampe. Gelen başka bir şey demeyeceğim.
Aa biri geliyor.
Hem de barona. Kata bu sola baron alayım da. Vur kata. Ben böyle
Beyler bana tek atıyor adam.
yapacak bir şey yok sana kanka. Biz burada baron alıyorum.
Aa!
Kata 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 git, kata git kata.
Oğlum dibinizdeyim lan.
Kata kata oyalasana. Ben alayım. Barona bak nasıl çal alıyorum çatır çatır.
Bir tane daha arabadan mı çıksam lan şunu satıp.
Kemal Kemal bak nasıl alıyorum baronu çatır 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 çatır.
sekiz yüz.
Körelmektense ölmeyi yeğlerim.
Bir arabadan daha çıktım ben. Kaç A P'm var? sekiz yüz.
Lan kapı lan baron ölüyor ha. Fizz abi geliyor.
Kanka geliyorlar.
Fizz abi yardım et.
Hayır kanka hayır.
Fizz adamları da getirmiş şerefsiz.
Çalman lazım.
Yok çalarım çalarım.
Neyse tamam rejenlendi çok iyi çok iyi rejenlendi.
W'm
Beyza topla burayı. Görünme kanka.
Ben toplayayım mı?
Görünme ortalıkta. Baron çal dalma. Baron çal kanka.
Hangi barona girmiyorlar ki çalayım?
Girecekler.
Tamam çalayım. Sen bilirsin. Merhabalar. Hepinizi kesecekler sonra baron girecekler.
Aa bak bak cana bak. Nerede Beyza?
Geldim geldim gir gir geldim. Kemal gelsene. Penta penta penta.
Beyler baksana buraya. Ya.
Atış.
Kanka sattın orada ya. Bak katayı da sattın.
Evet.
İyi kata. Kata ölüyordun ha.
Kaçamazsın kayndan.
Oğlum oyun bitmiş lan. Slow bitir oğlum bitir.
Minyon gelmez ki.
Nasıl bitir oğlum? La Ejder alalım.
Ona gideceğim şu an.
Sen barona git kanka. Ejderi şey alır. Tek alır bence.
Barona bir kişi daha lazım. Solo olamam.
Kata. Ben de geleceğim. Siz de geliyor.
Siz gelse alırım.
Siz girin kanka, ben geliyorum arkadan.
Ne oluyor?
Hiç attı lan siz. Nereye gidiyorsun? Nereye? Adam acıyanlar aldı.
Uy hasara bak.
üç, iki, bir. Sikten bitirdim oyunu, gelin.
üç, iki, bir. Oha.
Oğlum nereye gitti lan çocuk?
G G.
Ki arkadaşlar güzel oynadık.
O katliam yaptım iki kille.
Kara hasatlı. Başta feedledik. Bok ettik. Süleyman'la beraber. Ama sonradan taşımayı da bildik. Ee, neyse. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bay bay.